ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Bahattin Akyon hocamız uzun yıllar, 10 yıl Mekke Medine'de basın ateşesi olarak görev yapmış bir büyüğümüz. Bahattin Akyon hocamızın kendi bir rüyası vardı. İşte o rüyasını burada anlattığı şekliyle bir gece rüyasında Resulullah Efendimiz'i görüyor ve ona böyle bir mabet, böyle bir mescit yaptırma fikri o zaman aklına düşüyor. Mekke Medine'de bulunduğu yıllar içerisinde de buranın inşaatına başlıyor. Bir dernek kuruluyor. İslami Değerler Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği. O derneğin başkanı Bahattin Hocam'dır. Bahattin Hocam'la beraber 7 kişi bu derneğin yapımına başlıyorlar. 7 yıl buranın inşaatı sürdü. 7 yıl sonra inşaatımız bitti. Müzeyi de açalı tam 2 yıl oldu. Ben de Recep Tufaner, Bahattin Akyon Hocam'la beraber dernek yönetimindeyim. Dernek ikinci başkanıyım. Aynı zamanda müzemizin genel koordinatörlüğünü yapıyorum. Müzemiz aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yapılmasına, işletilmesine onay verilmiş bir müzedir. Burası tam bir külliye oldu. Külliyemiz içerisinde mescidimiz, Diyanet İşleri'ne, müftülüğe bağlı özel bir müze. Aşağıda yine taziye evlerimiz, kadın taziye evi, erkek taziye evi, 4-6 yaş Kur'an kursu, kreşimiz var. Nasip olursa, Allah izin verirse de Aralık ayı içerisinde de karşı tarafta aldığımız 60 dönümlük araziye de yine Türkiye'de bir ilk İslam Akademisi yapılacak. Kur'an belirleme, hafızlık ve siyer dersi olmak üzere bir akademide inşallah karşı tarafa yapacağız. Şu an onun çalışmaları var.
Yukarıdaki Peygamber Efendimiz'e ait 33 tane kutsal emanetler var. Bu kutsal emanetleri Bahattin Akyön hocamız Suudi Arabistan Krallığı'ndan o dönem orada çalıştığı yıllar içerisinde hediye babında sertifikalarla aldı getirdi. Yukarıdaki kutsal emanetler Bahattin hocamızın müzemize katkısıdır. Aşağı tarafta da yine maketlerle biz Peygamber Efendimizin Siyer-i Nebisini, hayatını anlatıyoruz. Aşağıdaki maketlerin yapımı da yine tam 5 yıl boyunca sürdü. Bursa'da bir hocamız bunları 3D çözünürlükle bu maketleri de yaptı. Maketlerle de Peygamber Efendimizin Siyer-i Nebisini, Peygamber Efendimizin hayatını maketlerle anlatıyoruz. Müzemiz iki kattan oluşuyor. Alt katta Siyer-i Nebi, üst katta da kutsal emanetleri gelen misafirlerimize ücretsiz olarak gezdiriyoruz. Yukarıda yine 123 ülkeden toplayıp getirdiğimiz Kur'an-ı Kerimler mevcut. Farklı dillerde ama farklı tercümelerle yazılmış 123 ülkenin Kur'an-ı Kerim var. En sonda da Hazreti Osman Efendimizin kendi el yazısıyla yazmış olduğu o Kur'an-ı Kerim'i okurken de şehit edildiği Bakara suresinin 137. ayetine kanının damlamış olduğu o Kur'an-ı Kerim'de müzemizde, onu da gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz bir şekilde müzemizi ziyaretlerinde gösteriyoruz. Müzemizde ücret alınmıyor. Bütün her şey kendi ikramımız, çayımız ikramımız, müzeye giriş çıkışımız ikramımız. Müzemiz açılalı bir yıl oldu. Bir yıl içerisinde topladığımızda şu an 45 binin üzerinde ziyaretçi rakamına ulaştık.
Maşallah.
Allah nasip ederse Türkiye'nin her tarafından gelen misafirlerimiz olduğu gibi dış ülkelerde yaşayıp da oralarda görüp burayı gelen, gezmek isteyen arkadaşlarımız da var. Hollanda'dan, Almanya'dan, Belçika'dan gelen büyük misafirlerimiz var. Müzemizin dış özelliğinde de özellikle gece bakıldığında yukarıda Allah lafzı gözüküyor. Yukarıdan bakıldığında uçaklarla geçerken Ankara Havaalanı buraya yakın, Kırıkkale'nin üzerinden uçaklar geçerken Allah lafzını ben burada gördüm deyip sırf o Allah lafzının olduğu yeri gezmek istiyorum diye gelen misafirlerimiz de burada ikram ettik. Onları da burada ağırladık. Onlarla burada da görüşme imkanımız oldu. Karşıki yapacağımız binaya da inşallah Muhammed lafzını üzerine koyup Allah, Muhammed ikisini birbirine inşallah kavuşturacağız.
İnşallah.
Evet, hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah gelen misafirlerimiz Türkiye'nin neresinden olursa olsun ağırlamaktan onur duyarız, gurur duyarız. Biz orada o ağlayan kütüğün Hikayesini çocuklarımıza anlatıyoruz. Ama semure ağacı birebir gerçek ve Peygamber Efendimiz'e duymuş olduğu aşktan dolayı ağacın içi, kabuğunun altı kömürleşmiş. Bu %100 gerçek bir ağaçtır. Dünyada iki yerde, bir tanesi Medine'de, bir tanesi de Kırıkkale'de bizim İslami Değerler Siyer i Nebi Müzesi'ndedir. Onda Bahattin Hocam işte Suud Krallığı'ndan kendi alıp getirmek suretiyle koydu. Müzemiz Kültür Turizm Bakanlığı'na ayrıca bağlı bir müze, denetim altındayız. Kendi kafamıza göre istediğimiz şeyi buraya koyup istediğimiz şeyi çıkarma şansımız yok. Çünkü buradaki eserlerin tamamı şu an devlet koruması altına geçti. Yani Kültür Bakanlığı'na bağlı olduğumuz için devlet koruması altında. Bundan dolayı kendi kafamıza göre herhangi bir şey yapamıyoruz. Koyacağımız bir eseri Müzeler Müdürlüğü'nden izin alıyoruz. Çıkaracağımız bir eseri de mutlaka Müzeler Müdürlüğü'ne bildirip onların bilgisi doğrultusunda çıkarma şansımız var. Yoksa öyle kafamıza göre herhangi bir şey yapamıyoruz.